Merhaba sevgili çocuklar. Sevginiz gökyüzü kadar büyük olsun, gülüşünüz güneş kadar parlak olsun. Yeni hikayemize başlamaya ne dersiniz? Hikayemizin ismi Bedir Savaşı Sonrası. Savaş sona ermişti artık. Yıllarca Müslümanlara yapmadıkları işkenceyi bırakmayan müşriklerin kimi cansız yatıyor, kimisi de canını kurtarmak için bütün gücüyle kaçmaya çalışıyordu. O gururlu, o kendini beğenmiş, acımasız kişiler acınacak duruma düşmüşlerdi. Bu büyük savaşı kazanan Müslümanlar ise hiç mi hiç gurura kapılmamışlardı. Her zaman olduğu gibi alçak gönüllüydüler. Yüce Allah'a şükretmek için hep birlikte namaza durdular. Bu arada içlerinden biri de hemen Medine'ye koşarak olan biteni anlatmıştı. Bir bayram yerine dönmüştü Medine. Müşrikler ise bu beklenmedik yenilginin şaşkınlığı içinde Mekke'ye dönmüşlerdi. Onları şehir dışında karşılayan Ebu Leheb merakla sordu. Ne oldu? Niçin böyle perişan haldesiniz? Hiç kimse cevap vermek istemiyordu. Başlarını önlerine eğerek ağır ağır Mekke'ye doğru yürümeye devam ettiler. Ebu Leheb telaşla onların peşinden koşuyor, bağırıyordu. Ne oldu diyorum size? Söyleyin ne oldu? Hala cevap alamıyordu. Ebu Süfyan'a doğru koştu. Ey Ebu Süfyan, niçin susuyorsunuz böyle? Söyle, nedir bu haliniz? Nerede benim dostlarım? Niçin dönmediler? Ebu Süfyan homurdandı. Nerede olacak? Hepsi de Bedir'de kaldılar. Ebu Leheb'in gözleri sevinçle parladı. Anlaşıldı, anlaşıldı. Demek Müslümanları Bedir kuyularına doldurmak için uğraşıyorlar. Ebu Süfyan öfkeyle bağırdı. Anlamıyor musun ey Ebu Leheb? Bedir kuyuları bizimkilerle doldu, bizimkilerle. Duyduklarına inanamıyordu Ebu Leheb. Sendeledi, düşer gibi oldu. Hayır, hayır diye inledi. Sonra tekrar Ebu Süfyan'ın peşinden koştu.
Putlarımızı kızdıracak bir şey mi yaptınız yoksa? Söyle ey Ebu Süfyan, bu kadar kalabalık olduğunuz halde nasıl oldu da yenildiniz? Ebu Süfyan üzüntüsüyle başını salladı. Nasıl yenilmeyelim? Savaşın en kızıştığı anda gökyüzünden süzülen atlıların saldırısına uğradık. Ebu Leheb, delirmişsin sen diye bağırdı. Ya da rüya görmüş olmalısın. Gökyüzünden inen atlılar da ne demek oluyor? Müşrikler söze karıştılar. Ebu Sufyan doğru söylüyor. Yenildik, kaçtık diye bizi küçümseme ey Ebu Leheb. O atlıları kim görse hemen kaçardı. İlk defa doğru söylüyordu müşrikler. Yüce Allah'ın savaş öncesinde müjdelediği gibi melekler Müslümanların yardımına koşmuşlardı. Yüceler yücesi Rabbimiz her zaman olduğu gibi yine Müslümanlara yardım etmişti. Bedir Savaşı'nın sonucuna katlanamayan Ebu Leheb kısa sürede hastalandı. Öyle bir hastalığa yakalanmıştı ki acılar ağrılar içinde inleyip duruyordu. Geceleri bile uyuyamaz olmuştu. Birkaç gün sonra da acılar içinde can verdi. Savaşta yakınları öldürülen müşrikler ise çılgın gibiydiler. Müslümanlara karşı daha da kinlenmişlerdi. En fazla kin tutanların başında da Ebu Süfyan'ın eşi Hind geliyordu. Çünkü en yakın akrabalarını kaybetmişti. Ama hiç ağlamıyordu Hind. Niçin ağlayayım? Ağlamak üzüntümü hafifletmez ki. Benim üzüntüm ancak Hamza'nın öldüğünü görürsem hafifler. Ben de sizin gibi bütün Müslümanlara kin duyuyorum. Ama putlarıma yemin ederim ki Hamza'ya duyduğum kini hiç kimseye karşı duymadım ve duymayacağım. Hind'in Hamza diye söz ettiği, böylesine büyük bir kin duyduğu kişi, Peygamberimizin sevgili amcası Hazreti Hamza'dan başkası değildi. Ebu Cehil ve Ebu Leheb'ten sonra müşrikler bu kez de Ebu Süfyan'ın etrafında toplandılar. Ebu Süfyan, "Ey Mekkeliler!" dedi. "Ölüleriniz için ağlamayı bırakın artık. Bırakın da Müslümanlardan öç almayı düşünün. Şimdi bana söz verin bakalım. Öcümüzü alacağınıza söz verin." Hep bir ağızdan söz veriyoruz diye haykırdılar. Artık yeni bir saldırının hazırlıkları başlıyordu.
Gece yarısına doğru Müslümanlar Medine'ye doğru yola koyulmuşlardı. Yanlarında düşmanların kaçarken bıraktıkları atlar, develer, silahlar ve çeşitli mallar vardı. Bir de esirler. Esirlere çok iyi davranıyordu Müslümanlar. Onlar ise düşmanlarının bu davranışından ötürü şaşkınlık içindeydiler. Biz onları esir etseydik hiçbirini sağ bırakmazdık diyorlardı kendi kendilerine. Hem de işkenceyle öldürürdük. Şimdilik iyi davranıyorlar ama Medine'ye götürdüklerinde bize ne yapacaklar acaba? Öldürecekler mi? İşkence mi edecekler? Yoksa köle olarak mı satacaklar bizi? Haksız da sayılmazlar hani. Çünkü o devirlerde savaş esirleri ya öldürülür ya da köle olarak satılırdı. Üstelik yıllarca alay ve işkence ettikleri kişilere esir düşmüşlerdi. Zamanın savaş kurallarına göre öldürmeyi hak etmişlerdi. Verilecek en hafif ceza köle olarak çalıştırmak ya da yine köle olarak satmaktı. Müslümanların iyi insan olduklarını biliyorlardı. Bizi çalıştırsalar bile aç susuz bırakmazlar diye düşünüyorlardı. Ama ya satarlarsa, acımasız, merhametsiz kişilere satarlarsa o zaman ne olurdu halimiz? Bunu düşünmek bile ne korkunçtu. Haklarında verilecek kararı bekliyorlardı artık. Yemek vakti gelmişti. Namazlarını kılan Müslümanlar içlerinden birini yiyecek getirmesi için gönderdiler. Biraz sonra yiyecekler gelmişti. Hurma, ekmek ve çorba. Esirler göz ucuyla hurmaya, çorbaya bakıyorlardı. İçlerinden herhalde hurmalarla çorbayı kendilerine ayırırlar, belki de bize birer ekmek parçası verirler diye düşünüyorlardı. Oysa düşündüklerinin tam tersi oldu. Müslümanlar hurmalarla çorbayı esirlere uzatmışlardı. Ekmeklerin de bir kısmını kendilerine, bir kısmını yine onlara ayırmışlardı.
Esirler şaşkınlık içindeydi. Bu nasıl işti? Bu Müslümanlar nasıl insanlardı böyle? Ne iyi, ne tok gözlü insanlardı. Yemek sonrası şaşkınlıkları daha da artmıştı. Çünkü Müslümanlar kuru ekmeklerini yedikten sonra Allah'a şükretmişlerdi. Olacak şey miydi bu? Bir kuru ekmek için şükredilir miydi hiç? Ertesi gün sevgili peygamberimizin huzurundaydılar. Haklarında verilen karar açıklanacaktı. Korkuyla titriyorlardı. Kalpleri duracak gibiydi ve biraz sonra karar bildirildi. Okur yazar olmayan Müslümanlara okuma yazma öğretecek ve sonra da serbest bırakılacaklardı. Duyduklarına inanamıyordu esirler. Acaba rüya mı görüyoruz diye bakıştılar. Hayır, gördükleri rüya değildi. Sevinçle birbirlerine sarıldılar. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.